Arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Ee, herhalde biz bayağı uzun bir çekim yaptığımız için uygulama kapattı e, kaydı. Ama size şuradan önemli anları açın, buradan hepsini izleyebilirsiniz. İlk asist Leon, Lionel Messi'den Luka Modric açmış. Modric altmış iki on birinci dakikada. Golü de böyle izlersiniz. Zaten ben hem bunu da hem de attığımı da yarıdan kesti. Yani altmışıncı dakikadan falan kesti. O yüzden bak burada da Samuel Eto'o atıyor. kırk beş artı birde. Mauro Icardi atıyor. Asist Lionel Messi'den elli dördüncü dakikadan. Herhalde biz gerçekten yani kırk dakikaya yakın bir kayıt yaptık. O yüzden uygulama duydurdu. Durdurdu. Yine Icardi attı. Kyle Walker'la asist attı altmışıncı dakikada. Herhalde burada falan kesti. Hatta hep ben ataktayken kesti. Sonra Mauro Icardi attı. Yine Mbappe yetmiş ikinci dakikada. Jokovic tuttu ama elinden kaydı tabi. Sonra yine Mauro Icardi attı. Asist Verratti'den doksan artı ikide. Sonra Luka Modric attı. Ha işte evet böyle arkadaşlar. Zaten yedi sıfırda böyle gözüküyor. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.